Bugün çok heyecanlı ve mutluyuz. Fakültemizin ikinci beyaz önlük giyme törenimizde birlikte olmanın haklı sevincini yaşıyoruz. Beyazın kiri hemen göstermesi, böylece temiz ve sağlıklı bir ortamın sağlanmasını ifade eden beyaz önlük mesleğimizin önemli bir simgesidir. Bugün sizlere törenimiz ile önlüklerimizi giydireceğiz. Sizleri kutluyorum. Eczacılık eğitimimizde teorik bilgilerin yanında çok genişli olarak uygulamaya yönelik becerileri kazandırmayı amaçladığımızdan öğrencilerimiz için eczane, hastane ve ilaç sanayisinde meslekleri ile ilgili staj hazırlıkları düzenlemesi de yapılmıştır. Staj yönergesi hazırlanmış, staj ile ilgili Medicana Sağlık Grubu ve İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü ile protokol yapılmıştır.
Fenerbahçe Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fatma Kanca'yı kürsüye davet ediyorum.
Fenerbahçe Üniversitesi, dünya dillerine hakim, yenilikçi ve yaratıcı düşünceye açık, bilimsel gelişime odaklanmış, bireysel, sosyal ve akademik gelişimini tamamlamış bireyler yetiştirmek, böylelikle dünyanın önde gelen üniversiteler arasında yer almak hedefini benimsemiştir. Üniversite, öğrencilerine İstanbul'un merkezinde konumlanan yerleşkesiyle keyifli, güvenli, kaliteli yaşam ve eğitim imkanı sunar. Medicana Sağlık Grubu, İl Sağlık Müdürlüğü, Fenerbahçe Spor Kulübü ile olan işbirliği sayesinde öğrenciler staj ve farklı çalışma imkanlarından ve spor tesislerinden de faydalanmaktadır.
Sevgili öğrenciler, sizler şimdi çok önemli bir mesleğin unsurları olacaksınız. Bugün beyaz önlük giyeceksiniz. Yani eczacılığa da ilk adımınızı böylece atmış olacaksınız. Cumhuriyet sizden çok önemli işler bekliyor. Bugüne kadar bizler gücümüzün yettiği kadar omuz verdik. Bu noktaya kadar getirebildik. Ama şimdi bizden daha ileriye, bizden daha önemli yerlere götürecek olan sizlersiniz.
Şimdi Fenerbahçe Üniversitesi ikinci Beyaz Önlük Giydirme Törenine geçiyoruz.